6 kardeşin en küçüğü bizim Osimhen. Şimdi orada Osayi bırakıyor. Fred alıyor. Geçtim geçtim. Ya Galatasaray'ın savunmasında da büyük hata. Yani büyük hata. Geçiyor geçiyor. Barış Alper atıyor. Hocam Gabriel Sara'nın asıl aile mesleğini biliyor musunuz siz? Güzel bir Kadıköy akşamından hepinize selamlar, saygılar sevgili izleyenler. Bein Sports ekranlarında şimdi tabii ki de bu yılın en çok beklenen maçlarından bir tanesi Fenerbahçe Galatasaray derbisiyle karşınızdayız. Şükrü Saracoğlu Stadyumunda gerçekten inanılmaz bir atmosfer var şu anda. Taraftarlar ayakta, tribünde oturan bir kişiyi görmüyorum. Gerçekten görmüyorum. Osimhen ve Dzeko görüntülerdeydi. Fenerbahçe'nin dizilişi. Kalede Livakovic, Osayi Samuel, Çağlar, Djiku, Oosterwolde, Fred, İsmail, ileride Szymański, Saint-Maximin, Tadic ve Dzeko ile oynuyor. Şimdi Galatasaray'ın dizilişine bakalım. Kalede Muslera tabii ki. Abdülkerim, Davinson Sanchez, Kaan Ayhan, İsmail Jacobs, Gabriel Sara ve Torreira orta sahada. Tens, Ziyech, Barış Alper ve forvette Osimhen olacak. Galatasaray maça başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Güzel bir maç olsun, güzel bir akşam olsun. Jacobs, Sara, Mertens hızlı oynadı. Barış Alper istediği gibi pas veremiyor. Osayi. Şimdi Tadic. Tadic etkili gelebilir. Tadic. Tadic sokuldu. Verdi pasını Szymański. Szymański, Abdülkerim. Çok deneyimli bir isim o bölgede özellikle. Şimdi Barış Alper'le çıkmak istiyor Galatasaray. İsmail Jacobs tekrardan Barış Alper. Barış Alper geçmek istiyor. İsmail son anda. Szymański. Fred. Fred. Top Fred'e gelince tribün gerçekten ayaklanıyor yalnız. Fenerbahçe'de. Torreira hızlı gönderdi Osimhen. Osimhen buradan alıp götürmüşlüğü çoktur aslında. Birazcık daha dikkatli oynamaya özen gösteriyor sanırım. Derken Mertens. Mertens Çağlar ayak koydu. Çok güzel bir ayak koydu. Szymański şimdi. Mertens tekrardan. Mertens Osimhen'e savunma arkası çok güzel bir pas. Osimhen döndü. Osimhen birebir Çağlar. Çağlar son anda. Bu arada Szymański çok hızlı başlattı. Saint-Maximin'le şimdi Fenerbahçe geliyor. Maximin. Maximin. Saint-Maximin geçemiyor ama bırakmıyor da topu. Şimdi Oosterwolde. Oosterwolde tekrardan Saint-Maximin. Saint-Maximin, Davinson Sanchez son anda ayağıyla müdahale ediyor.
Kaan Ayhan. Kaan bıraktı Ziyech. Vermek istedi ama Maximin araya giriyor. Szymański şimdi Dzeko. Dzeko'dan Maximin'e çok güzel bir pas. Maximin. Maximin araya sokuldu. Maximin şutunu vurdu ve gol! Alan Saint-Maximin. Bu adam ne yapıyor? Sayın seyirciler, maçın başından beri ismini söylüyoruz. Saint-Maximin geliyor diyoruz, geliyor diyoruz. İşte geldi. İşte geldi. Gerçekten çok güzel bir gol. Çok güzel bir başlangıç Fenerbahçe adına. Yani gerçekten ben bu kadar hızlı başlayacağını düşünmemiştim. Fenerbahçe de gerçekten maça çok güzel başladı ama Saint-Maximin de gerçekten ayrı bir form grafiği tutturdu. Özellikle son iki maçtır ayrı bir form grafiğinde. Vallahi tebrik ediyorum, ne diyeyim. Yani ama Galatasaray savunmasının birazcık derinleşmesi lazım. Çok serbest bırakıyorlar. Saint-Maximin gibi bir oyuncuyu bu kadar serbest bırakmamanız gerekiyor. Bırakırsanız böyle gol yiyorsunuz. Şimdi verdi pasını Jacobs, verdi Osimhen ama araya giriyor. Fenerbahçe savunması gerçekten şu ana kadar çok güzel istikrarda. Özellikle Djiku gerçekten çok iyi oynuyor. Dzeko verdi pasını aradan Oosterwolde. Oosterwolde içeride Szymański var. Oosterwolde, Saint-Maximin, Saint-Maximin tekrardan girdi. Saint-Maximin, Szymański, Muslera! Muslera! Çelmeyi başarıyor topu. Fenerbahçe bir kez daha geliyor 26. dakikada Saint-Maximin'le. Korneri kullanacak şimdi Tadic. Kısa oynayabilir. Evet oynadı. Szymański verdi pasını İsmail. Dzeko. Djiku. Djiku demişken Djiku direkt. Djiku direkt. Direkler koruyor şu anda. Djiku. Bakın hocam Djiku dediniz. Gerçekten Djiku. Bakın siz birine söylediğiniz zaman gerçekten o maçta önemli işler yapmaya başlıyor. <laughs> Ya <laughs> yok aslında onunla bir alakası yok. Djiku gerçekten güzel form tutturdu. Onu söylemiştim ben sadece. Valla helal olsun, ne diyelim. Şimdi Muslera oyunu hareketlendirdi. İsmail Jacobs. Barış Alper döndü tekrardan. Gabriel Sara. Ondan da bugün çok büyük işler bekliyor aslında Galatasaray. Sara'dan. Değil mi hocam? Yani Sara'yı bu maç gerçekten güzel görmek istiyor Galatasaray taraftarı. Evet, Gabriel Sara gerçekten güzel futbolcu. Genç bir futbolcu derken bir saniye hocam. Bir saniye hocam. Şut geldi, gol!
Barış Alper atıyor. Barış Alper atıyor. Orada savunmada ufak bir boşluğu gördü. Barış Alper hemen koştu. Djiku yetişemedi. Bakın birebir de ama burada Livakovic'in de bir hatası var. Çıkmamış çok fazla. Kalesini yani terk etmekle terk etmemek arasında kalmış gibi görüyorum ben buradan. Barış Alper affetmiyor ama bu durumda. Yani Barış Alper gerçekten tutulması gereken bir futbolcu. Böyle bir pozisyon verirseniz Barış Alper'e, önünü de boş bırakırsanız saldım çayıra Mevlam kayıra gider atar. Top kaybı. Şimdi Barış Alper tekrardan. Barış Alper girmeye çalışıyor ama Osayi çok tecrübeli. Çağlar. Taç Galatasaray'ın. Hocam Gabriel Sara'nın asıl aile mesleğini biliyor musunuz siz? Vallahi bilmiyorum. Nedir? Ayakkabı tamirciliği. Birçok aslında Gabriel Sara'nın çok fazla hani duyduğumuz şekilde Brezilyalı aile gibi çok pek iç açıcı bir aileden gelmiyor. Fakir bir aileden geliyor. Futbola başlatan şey de bu oluyor aslında. Bunlardan biri oluyor. Bir gün bu arada kafa vuruşu ama Livakovic son anda çelmeyi başarıyor. Evet, ne diyordun en son? Nasıl başlamış Gabriel Sara'nın aile mesleği neydi? Şimdi küçükken hocam dedesiyle bir maça gidiyorlar. Dedesi de eski amatör futbolcu bu arada. Maça gidiyorlar. Orada dedesine diyor ki daha yani 5-6 yaşlarında, 6-7 yaşlarında belki. Dedesine diyor ki ben diyor sizi kurtaracağım diyor. Ben diyor bu hayattan bizi çekip çıkaracağım dede diyor. Hiç merak etme diyor. Ben diyor büyük bir futbolcu olacağım diyor. Ve böyle giriyor gerçekten. Şimdi burada. Şimdi Barış, Mertens. Mertens çok güzel sıyrıldı. Mertens! Atarım diyor. Atarım diyor. Beni bırakırsanız atarım diyor Mertens. Mertens. İnanılmaz, inanılmaz gerçekten. Çok fazla bir boşluk var. Çok boş bırakılıyor. Mertens orada pas vereceğini düşündü. Djiku pas vereceğini düşündü ama vermiyor ve köşeye direkten muazzam bırakıyor Dries Mertens. Evet, Okan Buruk ekranlarda görüyorsunuz. Çok sevinçli. Mertens de bu sene ilk golünü atmış oluyor böylelikle. Derbide de bir gol atmak tabii ki başka bir zevki oluyor işin. Maç tekrardan hareketleniyor. Szymański.
Fred. Maximin. Maximin'den Dzeko düşüncesi ama yetişemedi. Biraz hızlı bir top oluyor. Muslera. Abdülkerim. Abdülkerim. Soğukkanlı. Sanchez. Kaan Ayhan. Şimdi Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech geçmeye çalıştı. Oosterwolde'den taca çıkıyor top. Mertens. Ziyech. Mertens tekrardan. Osimhen. Osimhen'den Oosterwolde alıyor topu. Oosterwolde şimdi çıkabilir. Fred ve ilk yarı düdüğü çalıyor. İlk yarıyı, ilk devreyi Galatasaray 2-1 önde kapatıyor Şükrü Saracoğlu Stadyumunda. İkinci yarı görüşmek üzere sevgili izleyenler. Şimdi stüdyoya bağlanıyoruz. Evet, şimdi ilk yarıda gördüğümüz durum şu. Buradan arkadaşlar bir görüntüyü ekrana getirelim. Biz de görelim. Şimdi bak çiziyorum. Tamam mı? Bak. Fenerbahçe'nin taktiği arkadaşlar. Fred buradan geliyor. Bak şimdi. Olaya bak. Fred geliyor. Saint-Maximin. Tamam mı? Saint-Maximin. Szymański. Bak Dzeko'ya daha top bile gelmedi bak. Onu söylüyorum. Bak Saint-Maximin. Saint-Maximin. Szymański. Szymański ya şut. Ya şut kaleye. Ya şut. Ya da olmazsa pozisyon tekrardan Saint-Maximin'e dönüyor. Saint-Maximin'e dönüyor. Saint-Maximin buradan giriyor, vuruyor. Şimdi ilk yarıda izlediğimiz Fenerbahçe bunun üzerine kuruluydu. Bak İsmail kayıp ilk yarıda. İsmail yok. Onun haricinde Osayi savunmada iyi gibi görünüyor ama aslında kayıp. Biliyorsunuz Barış Alper'in golünü Osayi ile Djiku'ya yazar ki Djiku çok güzel başlamıştı. Ama burada Fenerbahçe'de benim gördüğüm şu anda Çağlar muhteşem bir iş çıkarıyor. Oosterwolde muhteşem bir iş çıkarıyor. İlk devre için konuşuyorum ben bunu. Fred çok güzel bir iş çıkarıyor. İsmail kayıp. Tadic varla yok arası. Varla yok arası, o yüzden bir şey demiyorum. Saint-Maximin müthiş bir iş çıkarıyor gerçekten. Szymański ortalıkta görünüyor gibi gözükse de aslında pek de bir etkisi olmadı şu ana kadar. En azından ilk yarı, ilk devre için konuşuyorum. Ama ona da okey verebilirim. Çünkü güzel bir başlangıç yaptı. Dzeko kayıp. Dzeko'yu bulan varsa söylesin arkadaşlar. Dzeko'yu ben görmedim. Dzeko ya sağ kenarında dinleniyor mu? Burada mı dinleniyor? Nereye gitmiş bu adam? Bu adam nerede abicim? Nerede? Bu Dzeko nerede? Ben bunu göremedim. Şimdi isterseniz bir de Galatasaray'a bakalım. Bir de onu yorumlayalım. Bir Galatasaray'ı da ekrana getirebilir miyiz arkadaşlar? Rica etsem. Evet. Şimdi Muslera yaşı itibariyle de kendisi itibariyle de fena bir iş çıkartmıyor. Şu ana kadar Muslera iyi. Fena değil. Gayet iyi. Şimdi Davinson Sanchez bence bu maçta en güzel oynayan kişilerden bir tanesi Galatasaray'da. Davinson Sanchez sıfır hataya yakın gerçekten. Kaan Ayhan ben göremedim Kaan Ayhan oyunda. Yani ilk devre için Kaan Ayhan yok. Onun haricinde Abdülkerim gayet başarılılar. Davinson'la çok güzel bir ikili oldular gerçekten. İsmail Jacobs bu devre gerçekten onun üzerinden gitti zaten. İsmail Jacobs, Sara, oradan Mertens, Mertens'ten Barış, Barış'tan gol oluyor. Şimdi İsmail Jacobs da fena değildi. Fena bir grafik çizmedi ilk yarı için. Sara pek oyunda göremedim. Sara kayıp. Sara pek yok bu oyunda. Yani oynamıyor gibi bir şey. Torreira keza yok. Kayıp. Nerede bilmiyoruz. Gören varsa söylesin. Ziyech çok fazla top geldi. Çok fazla da top kaybetti. O yüzden Ziyech'e ben koca bir çarpı koymak istiyorum. Ziyech olmaz. Ziyech doğru bir tercih değil. Mertens devrenin en iyi oyuncularından bir tanesi, müthiş. Gerçekten müthiş. Şimdi Barış bu oyun ilk yarıda gerçekten Fenerbahçe defansına, özellikle Djiku'ya çok büyük zorluklar çıkarttı. Yani Djiku üstünden gelebildi, gelemedi. Üstesinden gelebildi veya gelemedi. Tartışılır. Barış Alper çok iyiydi. İlk devrede çok iyiydi. Muazzamdı ki ofansif orta sahada oynuyor şu anda. Çok güzel oynuyor ama Barış'la Mertens'in pozisyonu taktik gereği mi bilmiyorum. Okan Hoca nasıl bir şey düşündü. Mertens'le Barış yer değiştirip duruyorlar. Siz de fark etmişsinizdir. Bak Mertens bir ofansife geçiyor. Sonra bir sol kanata geçiyor. Bir ofansif, bir sol kanat. Barış da daha çok solda oynuyor. Yani orta sahanın ofansifi aslında birazcık boş kalıyor. Ama ona rağmen Mertens'le Barış ikilisi gerçekten çok güzel bir ikili olmuş. Tebrik ediyorum. Osimhen bir tane iki tane pozisyon haricinde kayıp. Gören varsa söylesin Osimhen'i de. Buralarda mı artık takılıyor? Buralarda mı takılıyor? Manita'ya mesaj mı yazıyor bilmiyorum. Pozisyon öldürücü diye adlandırıyorum ben. Bu arada ikinci devrede başlayacakmış. Şimdi sözü Bartu'ya bırakalım. Ben stüdyodan Bartu. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İkinci yarıda tekrardan sizlerleyiz sevgili izleyenler. Fenerbahçe ikinci devreye başlayan taraf. Güzel bir ikinci yarı izlemeyi ümit ediyoruz. Maçta bu arada şu ana kadar hiç faul olmadı derken Maximin çok hızlı bir şekilde geliyor ama orada araya Davinson Sanchez etkisi giriyor.
Hiç derbi havası gibi yani olmasın ama her zamanki derbi mücadelesindeki o fauller hiç yok şu anda. Gerçekten daha maçın başından beri hiç faul görmedik. Evet yani normalde şimdiye kadar bizim bir 3 kırmızı kart 6 sarı kart görmemiz lazımdı. <laughs> Değil mi hocam? Yani böyle görmemiz lazımdı. Sizin de dediğiniz çok doğru. Evet yani şimdiye kadar gerçekten en azından 2 sarı kart görmemiz lazımdı. Alışılagelmiş bir derbi değil bu gerçekten. Farklı bir derbi. Şimdi Mertens. Mertens. Mertens verdi pasını Osimhen. Osimhen döndü tekrardan Jacobs, Osimhen. Osimhen girebilirse tehlikeli. Osimhen'den Mertens. Mertens vurabilir. Mertens vuramadı ama topu da kaybetmiyor. Mertens şimdi vurdu Livakovic. Livakovic son anda çelmeyi başarıyor. Bu arada Fenerbahçe'de iki oyuncu değişikliği birden yapılıyor. Dzeko kenara alınıyor. En-Nesyri Fenerbahçe'nin yeni transferi oyuna giriyor. İkinci oyuncu değişikliği ise İsmail oyundan çıkıyor. İrfan Can Kahveci oyuna giriyor. Zaten İrfan Can oyuna girdiğini hepimiz anlıyoruz. Çünkü taraftarlar ayağa kalkıyor. Yedek kulübesi bile onu alkışlıyor. Böyle bir adam. İrfan Can böyle bir adam. Ama Bartu fark ettiysen bak Osimhen'i maçın başından beri çok görmüyoruz artık. Farkında mısın? Bir ilk yarının başlarında Osimhen birazcık vardı. Şu an çok fazla Osimhen görmüyoruz. Evet hocam, Osimhen demişken Osimhen hakkında da ufak bir bilgi verelim. 98 yılı bu arada bir say Mertens'ten ama Djiku engelliyor. Bu arada Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği daha. Szymański kenara geliyor. Kostic Fenerbahçe'nin Juventus'tan yeni transferi oyuna dahil oluyor. Galatasaray'da da Gabriel Sara kenara geliyor. Nelson oyunda. Bu arada şimdi Osimhen hakkında kısa bir bilgi geçelim. 98 yılında hocam Nijerya'nın Lagos şehrinde doğuyor. Şimdi Mertens, Fred son anda ayağını koydu. Tam hocam 6 kardeşin en küçüğü bizim Osimhen. Yani bu çocuk o kadar Drogba hayranı ki küçükken attığı gol sevinçlerinde bile Drogba gol sevinci yapan bir çocuk. Tabii şimdi sık sık görüşüyorlar kendisiyle.
Kostic uzaklaştırıyor. Şimdi İrfan Can'a gelmedi. Fred topu kapıyor. Şimdi İrfan Can. İrfan Can. En-Nesyri'nin koşusu var. En-Nesyri döndü Kostic. Filip Kostic. Kostic kendisi gidiyor. Çok da güzel gidiyor ama pas o kadar etkili değil. Nelson. Dries Mertens. Mertens. Barış Alper kendini gösterdi. Atmadı ona. İsmail Jacobs. Şimdi Fenerbahçe hata olabilir. Hızlı çıkarsa Osayi. Osayi pas verecek takım arkadaşını arıyor. Buldu Fred'i. Fred. Fred. Çekti topu. Çok güzel bir hareket. Fred. Fred. Fred kendim giderim diyor. Fred. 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 Böyle bir şey yok. Aldı orta sahadan. Attı çalımı. Attı çalımı. Koştu. Vurdu. Gol oldu. Fred. Onun adı Fred. Tebrik ediyoruz. Gerçekten tebrik ediyoruz. Şapka çıkartılası bir gol. Örnek teşkil ediyor. Aldım, çalım attım, koştum, golümü attım diyor Fred. Siz ne düşünüyorsunuz hocam? Nasıl bir gol? Nasıl gelişti sizce? Yani Fred'den böyle bir şey açıkçası her maç bekliyoruz zaten. Ama bu denli bir derbi maçında böyle bir gol tabii ki beklemiyorduk. Çok güzel aldı orta sahada. Yani orta sahada bu Messi'nin bir golü vardı. Hatırlarsanız Busquets orta sahada bırakıyor. Ondan sonra Messi alıyor, çalımlıyor, gidiyor. Busquets'e de sadece asisti kalıyor ya. Aynen öyle oldu. Tabii ne kadar benzetmek doğru olur ama. Şimdi orada Osayi bırakıyor. Fred alıyor. Geçtim geçtim. Ya Galatasaray'ın savunmasında da büyük hata. Yani büyük hata. Geçiyor geçiyor. Vuruyor, golünü atıyor. Böyle bir şey yok gerçekten. Beklenmeyecek bir şey. Tadic. Şimdi hızlı çıkma çabası yine Fenerbahçe'de. Davinson Sanchez. Mertens. Etkili gelebilir Galatasaray. Şimdi Ziyech, Mertens. Osimhen. Osimhen. Osimhen ayağından açıyor. Kaptırıyor. Şimdi Tadic. Fred. Fred. Fred gördü, koşuyor. İrfan Can'ı gördü. İrfan Can kaptırdı ama topu. İrfan Can. O da savunmada etkili isim Victor Nelsson. Gerçekten iyi alıyor topu. Şimdi Ziyech. Ziyech. Güzel hareketler. Klas hareketler. Nelson.
Barış. Nelson. Şimdi Ziyech'ten pas geçmedi. Şimdi Osayi ile bir atak şansı yakaladı Fenerbahçe. En-Nesyri. Osayi. Faul beklentisi var Fenerbahçe'de. Avantaja bıraktı. Fred. Fred. Döndü geriye Djiku. Tekrar Fred. Kostic. Saint-Maximin. Kostic tekrardan. Fred. Çok iyi bir uyum yakaladı bu üçlü. Ve son düdük geliyor. Fenerbahçe 2, Galatasaray 2. Derbide galibiyet sevinci çıkmıyor. Ama Fenerbahçe taraftarları özellikle şu an takımlarını alkışlıyorlar. Çok güzel bir maç izledik gerçekten. İki takımı da tebrik ediyoruz. Ben Bartu Türkeli. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.